Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda
Arkadaşlar yengenizin çok fazla uykusu olduğu için, yani benim olup da aslında kendisinin olduğu için açıklamasını yapamıyor. Ben sizlere şöyle yapayım. Biliyorsunuz geçen videoda birazcık kışkırtma falan yaptık diye ben de dedim hesabını fullleyeceğiz. Ben tuttum buna UC yükledim. Gitmiş hemen UC'sinin bir kısmını harcamış. Eli durmuyor çünkü. Eli durmuyor. Bugün de ne yapacağız? O sandığı biz de açtık. Yengenizin hesabında da açacağız. Sonra benden sözde intikam alacakmış. Sözde ama. Bak sözde. Çünkü intikam alamaz biliyorsunuz benim asilliğimi. Şimdi bu videoda şu sandığı alacağız. Şöyle geçelim konuya. Ben niye kendi videommuş gibi konuşuyorum? Senin ağzın yok mu? Konuşamıyor mu?
Hoca son derece çok ayıp ettin.
Şimdi arkadaşlar evet, manken gibi durmak için geldi. Onun kanalı değil, benim kanalım. Sandıklara girdiğimizde şurada özel bir sandık geldi. Buradaki bir şey var mı sende? Hiçbiri yokmuş.
hiçbiri yok bende. Hiçbiri yok.
Mükemmel, mükemmel. Bal, kaymak, kaymak gibi bir açılım. 8000 UC'nin üstüne UC atmayacağız. Neden mi? Çünkü bu UC zaten hem bereketli, hem güvenilir, hem de hızlı. Nereden mi? Epinalsana'dan. O zaman ne yapsınlar?
Hemen aşağıdaki açıklamada arkadaşlar epinalsana.com'un linki var. Şöyle bir tıklayıp hadi gidelim. Evet arkadaşlar, geldik epinalsana.com'a. Öncelikle üye değilseniz lütfen giriş yap butonundan şöyle bir kayıt ol seçeneğine tıklayın. Ardından burada gerekli bilgileri doldurduktan sonra tekrardan kayıt ol seçeneğine tıklayarak üyeliğimizi oluşturup şöyle bir girişimizi sağlayalım. Üyeliğimizi oluşturduktan sonra gördüğünüz gibi burada TR ID yükleme, Global ID yükleme ve Epin olarak yükleyebileceğiniz 3 tane seçeneğiniz var. Biz genelde TR'yi seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü daha uygun fiyatlı oluyor. Ve şöyle baktığınız zaman gerçekten de arada dağlar kadar fark olduğunu da görebiliyorsunuz. O yüzden bizim tercihimiz epinalsana.com. Sizlerin de umarım tercihi burası olur. Sizlere nasıl UC alacağınızı da göstermek istiyorum. Buradan istediğiniz UC tutarını şöyle sepete ekle deyip buraya da ID'nizi yazdıktan sonra sepete ekle diyorsunuz. Ardından sepete git diyorsunuz. Hemen şurada ID'mizi onayladıktan sonra bakalım. Evet, bu bizim ID'miz. Tamam kardeşim, alışverişi tamamla diyorsunuz ve buradan 3 seçenekten birini seçip okudum onayladım diyerek alışverişi tamamla diyorsunuz ve UC'leriniz en fazla 2-3 dakikaya hesabınız oluyor gençler. O zaman ne yapalım? Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım. Öncelikle sandığımıza geçmeden önce benim sana bir sürprizim var.
Neymiş o?
Benim çok sevdiğim bir şey. <laughs>
Like atarsanız basacağım. Attınız bas.
Bak Mira.
İnanmıyorum. Like atın. Geldi. Like geldi. O zaman açtı. Onu ne uğradı?
<laughs> Bak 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 bak.
Olsun, yine de ilerledik. <laughs> Yo, bence gayet iyi.
Bak. Bu arada çok iyi.
Gayet iyi. Çok iyi.
10.000 UC'm oldu, yaşasın.
Evet.
Benim UC'm. 7 tekli 2 onlu taktiğimle başlıyorum.
Tamam, hadi bakalım.
1 3 4 5 6 7.
1, 2, 4, 5, 6, 7.
Şimdi dön arkanı, patlarsa bakacağız. Bakan gay. Ben de dön.
Sana diğer kulaklığı tak demiştim.
Dönmedi. Dönmedi. İkinciyi vurdum. Bakma bakma bakan gay.
Bak. <laughs>
Bakma. Geldi mi?
Bilmiyorum, bakmıyorum.
Patladı.
Bakamıyorum. Ha. Tamam, olsun. Olsun, yine de ilerledim kocam.
Yap lan totemini. Şöyle göstereyim de benim o mükemmel hesabım belki sana da verir. Bak bak, geri zekalı, bundan vereceğim.
<laughs> Hazır mısın? 3 tekli 2 10 yapacağım ben de. Bu da benim best totemim. 1,
Bu arada benim şu sakalla bıyığı uzatayım diyorum ya.
2,
Kesmeyeceğim arkadaşlar, bir 2-3 ay falan bakalım nasıl gözükeceğiz.
3. 2 onlum var. Birinci onlum. Bakma.
Sonra bir sen bir ben. Niye? Bakan ne bu sefer?
Ben bilmiyorum.
Ne? Ben oyum.
<laughs> İkinci onlu.
Bakma. Bakan gay.
Bir şey döndü.
Bakma.
Bakmıyorum.
Ya bu ne ya?
Güzel bu arada. Ben bunu beğeniyorum. Ben de yokmuş.
Anzel, orada baktığıma zoom yaparsan seni...
Yaptı ki. Sen aç bunu kocam.
Sen aç. İlk senden.
Tamam. Boyar boyar dururum.
Bir ben bir sen.
Hadi.
Hazır mısın? Tabii öncesinde bir şey yapacağız. Senin tabletinin niye şarjı yok?
Eyvah, ben hep bunları unutuyorum. Benim tabletimin şarjı.
Çünkü şarja takma özürlüsü olabilirsin.
Evet.
Bizim evde şarja takma özürlülüğü var. Çünkü şarj makinesi yok ya. Tablet bomboş masada duruyor. Al ya al. Seti verdi, hadi gidelim. Tam düştüğüne geçeceğim. Bir ben bir sen.
Basamadı ki.
Sen bas.
Tamam.
Ben her türlü alacağım ki o destansıyı. Ben hissediyorum.
Trench coat gelecek.
Trench coat diye bir şey yok bu arada bu sandıkta.
Var. Gelmedi.
Trench coat hangisi?
Bu trench coat diye geçiyor aşkım.
Ne diyor? Player Ankle'nın trench coat'u. Trench coat değil. Bu Player Ankle'nın.
İngilizceniz nasıl?
Player Ankle'nın.
Bir bilmiyor.
Bak hatta şu an çıkan şey bak iyi izle. Ya bu niye basılmıyor ya? Oo, zaman yolcusu çantası bu arada.
Aa, çanta geldi.
Bu çanta cidden çok iyi.
Ben bunu çok seviyordum.
Bas.
Geldi. Trench coat geldi.
Anzel gelmiş. Sende yokmuş bu bu arada.
Evet, bende hiçbiri yok ki.
Çok iyi oldu.
Seti tamamladık.
İzle. Bu at kafası geldi arkadaşlar. Bu sefer ne olur basar. Bunu ben açacağım.
Aç hadi.
Bak iyi izle. Hakan hayırlı olsun.
<laughs>
UMP'ymiş. Tamam olsun. Boya çıkartmadım en azından.
Doğru.
Bas. Sıra sende.
Basıyorum. Haydi bakalım.
Kaslı kolumu basacağım.
Aç.
Geçe tıkladım direkt ya.
<laughs> Şey yapmalıyız.
Söyleyeyim mi? Senin hesap canavar.
<laughs> Ay evet, günlüklerini ben çatmıyorum.
Günün ilk var mı ya?
Bütün kötü şansımız bitti bence şu an.
Al sıra sende vur. Helal olsun. Bu kadar da kötü şansa vermezsen yani.
Bir şey geldi. Emre bir şey geldi. Ha, bekle.
Yani pek mutlu edici bir şey değil. Ama güzel yine. Bir daha çıkarsa 3 materyal. Öyle bakalım.
Aynen.
Bu vektör ruh hastaları basar benim gibi.
<laughs>
Vurma efektinden ötürü. Tabi onunla vektör sevmesi lazım. Bas. Buraları artık geçelim ya. İnsanlar sıkıldı artık o fişekten.
Evet. Geçe mi tıklayalım bana? Ne yapalım?
Aç. Geçti de hiç vermiyor bu arada. Vural abi denedi.
Harbi mi?
Bana son 2000 UC de vermişti. Aynı şanstan belki sana da gelir.
Olabilir.
Hiçbir şey vermezse bu arada çok kötü.
Evet.
Bu arada sandıktaki hiçbir şey beğenmiyoruz ki zaten. Bas sıra sende. Sandığın içindeki şeyler boş ya.
O da doğru.
Senin jeton geç düştü ya. Yemez artık. Bakma bakma.
Bir şey döndü.
Ne olur patlasın. Patlamadı. Bas. Bas ama bakma. Yapma yapma. Aç işte, soğutma.
Ne oldu kız?
Gerçekten 11.000 UC'yi buradan bir şey alamayacağız mı ya?
Şaka gibi ya. Ah.
AK geldi, iyidir.
Ana.
Bir defa bile kullanmazsın ama öyle bir şey var.
Evet.
Bas, yapacak bir şey yok. Son iki onlu.
Sağlık olsun ya. Ne olacak?
Hiç bakma, hiç bakma, hiç bakma. Gelir bence.
He knows.
Bakma bakma bakma. <gasps> Tamam, buranın en önemli şeyini aldık zaten ya.
Evet.
Ben bu sandığa ne demek istiyorum biliyor musunuz şu an? 10.000'e sadece bunu verdi ya. GÖT demek istiyorum. Ya şunu takma artık. Yemin ederim oyunun en iğrenç saçı değil mi arkadaşlar?
Çanta çok güzel.
Oyunun en iğrenç saçını takmaktan hiç bıkmadın ya. Ve şu güzelim hesapta giyindiğin setlere bak.
Bence çok.
Bak şu çanta var ya, oyunun en nadir çantası. Şu çanta oyunun en nadir çantası. Ve bu hesapta pijamalar falan her şey var.
Evet giyiyor.
Hesaba bir tane tanıtım videosu çeksen şu çantaları falan görse millet, o setleri görse, tamam mı? Sana ne der biliyor musun? Abla şu hesabı bırak sen. Git normal bir hesap al derler sana. Bu hesabın amacı öyle bir şey değil. Bu hesap nadirlik bir hesap. Sen nadir takılman lazım. Ama sen nasıl takılıyorsun? Ben sende de yokmuş ki o maske. Ne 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 ne.
Olsun. Böyle güzel.
Arkadaşlar bu şeyi bilirsiniz. Leoparlı maskeyi. Leoparlı maske ben bunda var sanıyordum. Yokmuş. Neyse, pozitif bak bu var.
Ben göz bandıyla seviyorum ya. Üf, karizma.
Bu böyle giyinmez. Böyle giyin. Sen başlıkları kapatmış. Seçin olayı budur.
Onu yüklüye koymadım. Ha, burayı da artık düzeltek ya.
Lobiye bak, asalet koptu ha.
Tamam. Gel seni de bir intikam alabileceğine inanıyor musun?
İntikam. İntikamcık. <laughs> O zaman arkadaşlar sizler like'larınızı atarken biz de odamızı kurup gelelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar sizler like'larınızı atarken biz de odamızı kurduk geldik. İnşallah intikamcıkımızı alacağız. Abiniz TDM rank kasıyor ve inanılmaz zor. Bugün denedim. Yani yenebilme ihtimalim %0 bile değil. Baba baba. Abi piklere baksana. Hocam bir saniye, şarjörüm bitti. Tamam, teşekkür ederim. Allah'tan arada acıyor da sayı veriyor. Ay, şarjörüm bitti. Aşkım dönmedi. Bir saniye. Bir dakika.
Tutamadım gör seninle yandım.
Tamam. Aha.
Sarıp sarıp yanarım. Arkadaşlar siz şimdi müzikle birlikte TDM istersiniz. Telif yemeyelim diye ağzımla söylüyorum.
<laughs>
Ve çok uykum var. Gözlerim görmüyor.
Aşırı uykusu var.
Bari bitireyim maçı.
Hayır hayır hayır. Uçuyor kaçıyor bir şeyler yapıyor. Benim o kadar refleksim yok ki ya.
Refleksin yoksa zekanla oyna. Oysa bu oyunu IGL'ler taşıyor.
Ben hayatta kaldığım için dua ediyorum. Allah. Aşırı uykusu var. Allah. Aa, vurdum aşkım. Saldın mı yine?
Gözümü kaşıyorum.
Ha. Aşkım ben ölürüm öyle. Ama çoya.
Ateş etme butonu sanıp ekranın ortasına bastım.
On olan kazansın mı ister misin böyle bir şey bunu?
Hayır. Oğlum sen ben uykum var diye yenebileceğini düşünüp de on olan kazansın mı diyorsun?
Hayır.
Hayırdır lan at.
Hayır. Senin için söyledim. Zaten sen kazanacaksın ki. Öndesin. Hayda. Ve ben de kayacağım. Bekle geliyor.
Kaysana bir bakayım nasıl kayacağım.
Burada mıydı? <laughs>
İçeride mi?
Kaydım bak.
Tutamadım. Ya oyna hadi.
Dinliyorum sana.
Bok gibi oyna. Ne olur vur ya. Ne olur ya.
<laughs>
Elinde bir de biçer döver var yani.
İlk kalk denedim.
Hocam benim kolum yok.
Senin grafiklerin niye öyle?
Arkadaşlar grafiklerde bir sıkıntı vardı. Kusura bakmayın, onu hallettik. Sinematikte bırakmışım. Allah geldi. Ha bu şey değil mi? Aşkım sen nasıl istediğin zaman kayıyorsun? Ben kayamıyorum.
Kayma tuşuna basarak bastığını sanıyorum bence.
Basıyorum. Ha, mini mini mini. Hiç silahı da takip ettiğim yok. Ha, o ne ya? Uçarak yumruk attı resmen. Ha, neredesin? Aa vurdum.
Burnumu kaşıyorum.
<laughs> Ay ateş tuşuna bastım ama ya. Allah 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 Allah. Yemedi.
The blue team doesn't have a lot of time left.
<laughs>
Anlıyorum.
Aa vurdum aşkım. Ben nasıl? Aa vurdum vurdum aşkım, vurdum seni. Gel resmen ben izin verdiğim sürece vurabilirsin. Aa. Orada ne yapıyorsun ki?
Sen niye aşağı atladın?
O ne bileyim, havalı vuruş yaparım belki dedi.
Aşağı atlayarak mı?
Ha, havada vuracaktım.
Aşağı atlayarak beni havada vuracaksın.
Hı hı. Bak vurdum. Kör oldum. Bir saniye.
Haberin olsun.
Salıyor bu arada.
Karşına sabit durdum yani.
Hı hı.
Vurabilseydin keşke. Bak sabit duruyorum, haberin olsun ha.
Aşkım biliyorum ki saldığını.
Aleyna salmıyorum, sabit duruyorum.
Niye?
Vurabil diye bok gibi oynuyor yani. Bak karşında vuramıyor. Bak yapsın hareketlere bak.
Killing spree for the blue team!
Ben garip ya.
Aşkım yine mi kışkırtma yapıyorsun?
Aleyna kışkırtma yapıyor gibi halim mi var ya da kışkırtma yapacak halim mi var? Böyle bir şey yok.
Nerede? Allah! Geldim. <laughs> Geldim ile gel. Gel geldim ile gel yanıma. Dondum kurşunu. Allah.
Havayla yumruk yiyor. Ben bunu nasıl anlatayım ki ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun şu an?
Aşkım senden öğrendim böyle şeyleri.
Her çıktığında vururum ki.
Şimdi ne yapacağım?
<laughs> Tava tava. Aha. Ne yapıyorsun orada?
Gel vur.
<laughs> Ben orada nasıl çıktım?
Tırman şuradan ya.
Dur. Tırmanayım bekle. Geldim. Aşkım. <laughs> Aa yemedi.
Seni normal öldürürsem ben de.
Aa yedi. <laughs> Saldın değil mi yine?
Hadi bay bay, ben gittim.
Kaldı.
Ben gideceğim yatmaya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atın, beğeni yapın, abone olun. Şeyler yapın.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videomuzu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.